Merhaba çocuklar. Bugünkü hareketlerimizle yine devam ediyoruz. Ellerimiz belde. 10 tane sağ bacağımızı yana açıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Şimdi sıra sol bacakta. Yana açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Şimdi olduğumuz yerde yürüyoruz. Yürüyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Şimdi ayaklarımızı omuz genişliğimizden birazcık fazla açıyoruz. Ellerimiz belde. Arkada yarım daire kalçayı hareket ettiriyoruz. Sağdan sola, soldan sağa. Evet. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Şimdi aynı hareketi ön tarafta yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Bıraktık. Şimdi ayaklarımızı kapattık. Ellerimiz yanda. Bir sağa doğru vücudumuzun yan tarafından aşağıya doğru eğiliyoruz. Bir sola doğru. Bir sağ yapıyoruz, bir sol yapıyoruz. Şimdi kaldık bir tarafta. Evet, burada kaldık. Hemen bu kolumuzu, üstteki kolumuzu aldık. Alttakiyle birleştirdik. Vücudumuzu esnetiyoruz. Şuralarımızı esnetiyoruz. Bırakıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Şimdi diğer tarafta kaldık. Üstteki kolumuzu aldık. Alttakiyle birleştirdik. Esnemeye devam ediyoruz. Bıraktık. Yürüyoruz şimdi. Yürüyoruz. Olduğumuz yerde yürüyoruz. Açtık bacaklarımızı. Aşağıya doğru ellerimizi değdiriyoruz. Çöktük. Yukarıya doğru kalkarken sağa doğru yöneliyoruz. Tekrar ortada aşağıdayız. Bu sefer sola. Bir sağa, bir sola.
4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Yürümeye devam ediyoruz. Evet. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Al nefes ve ver. Çok güzel. Şimdi öne tekme atıyoruz. Bir sağ ayak, bir sol ayak. Bir sağ ayak, bir sol ayak. Öne tekme. Evet. 10 tane yapıyoruz yine. Evet, bıraktık. Yürümeye devam ediyoruz. Ellerimizi şu şekilde birleştirdik. Sağ diz, sol diz. Sağ diz, sol diz. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. Yürümeye devam ettik. Nefes aldık. Nefes verdik. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.